E, geçen dersimizde balı hasat etmiştik. E, bal hasatından sonra da genelde sonbahar ayı gelir. E, bu yüzden bir sonraki konu başlığımız sonbahar dönemi çalışmaları. E, ne yapacağız? Arı- arıcılıktaki başarının temeli sonbahar mevsiminde yapılan çalışmalara bağlıdır. Bu nedenle arıcının en çok dikkat edilmesi gereken sezondur. Aslında her sezon çok önemlidir. E, yine bu önem bu sezonda e, bizim için önemli bir sezondur. Sonbaharda yapılacak kontrollerde ana arı besin maddesi, hastalık ve zararların durumu kontrol edilerek acilen gerekli önlem, e, acilen gerekli olan önlemler alınır. Ana arının varlığı ve performansı, hastalık ve zararlarla besin kontrolü ve bütün bunlar karşı alınacak önlemler tıpkı ilkbahar sezonunda olduğu gibi yapılır. Eğer içeride ana arı yoksa büyük ihtimalle kovan biter. O yüzden içeride ana, ana arının olması lazım. Yeterince besin yoksa kışı atlatamazlar. Bu yüzden bu önemlidir. Hastalık ve zararlı, zararlı varsa e, bu da kovanı bitirebilir. E, bu üç kontrolü yaparız e, ve bu sayede kışa e, girmeye çalışırız. E, tabii e, sonbahardan önce bir bal akım sezonu, e, bal hasat sezonumuz var. E, haliyle balın çoğunu alıyoruz. E, peki ne yapalım? E, ona e, balını aldık. E, şeker verelim ya da kek verelim. Çünkü arılar strese girer. Çünkü e, balın fazlasıyla alıyoruz biz çünkü. Bu yüzden teşvik beslemesi yapıyoruz. Aslında son bir kez daha ana arıyı yumurtlamaya teşvik edip kışa olabildiğince büyük bir popülasyona girmeye çalışıyoruz. E, buna işte teşvik beslemesi diyoruz. Çünkü teşvik beslemesi yaptığımızda e, ana arı ve arılar tekrardan ilkbaharın geldiğini düşünüp yavru atmaya başlarlar. E, bu sayede içerideki nüfusu tekrardan arttırmış oluruz. E, ve sonbaharda doğan yavrular daha uzun ömürlü olur. Çünkü çok çalışmadıklarından dolayı e, yazın çalışan, e, yazın doğan arılar veya ilkbaharda doğan arılar e, genelde çok çalıştıklarından ömürleri kısadır. Sonbaharda doğan arılar ise e, daha uzun ömürlüdürler. Bu yüzden bu teşvik beslemesi aslında çok e, iyi e, bir hareket olur bizim için. E, peki nasıl yapacağız? bir litre su ve iki kilogram şekerden oluşan şurup veya e, hazır keklerle bunları besleyebiliriz. E, dediğim gibi burada zaten Eylül-Ekim ayları arasında yetiştirilen işçi arıların üç yüz dört güne kadar yaşayabildiklerini, ama normal bir kolonide ise e, Mart ayından sonra doğanların ise yaklaşık otuz beş gün e, yaşayabileceklerini görüyoruz. E, tabii burada çalışmanın insanın, e, arının ömründe eksiltmeye e, sebep olduğunu da e, de görüyoruz. Yani arılar ne kadar çok çalışırsa ömürleri o kadar kısalır. E, yirmi kilogram şeker ile on beş kilogram bal üretebilir arılar. E, bunlar benim söylediğim. Aslında size özet olarak her şeyi aktardım. E, soğuk havalarda arılar kekle beslenmelidir. E, ve arıyı bu şekilde kışlatmaya sokarız. E, eğer artı on dört derecenin altına düşerse artık arılar e, kış sezonuna girmiş sayılır. E, tabi durmaz arılar. E, ne kadar burada on dört derece yazmış olsa da altı dereceye kadar da arılar çalışmaya ve dışarı çıkmaya devam ederler. E, bunu yaptığım bir deneyde görmüştüm. E, altı derece dahi arılar çıkarlar. E, özellikle güneş varsa hiç duramazlar içeride. E, ve kış salkımı oluştururlar. E, genelde tam orta kısımda oluşturmaya çalışırlar. E, kışın alt tarafta, yazında üst tarafta bu salkımı oluştururlar. E, birbirlerine sıkı sıkıya e, kenetlenirler. Salkımın dış kısmında iki sekiz santimetre kalınlıkta tamamen sakin ve başları merkeze yönelmiş olan izole bir katman vardır. Ve bunlar yer değiştirirler. Dışarıdakiler içeri, içeridekiler dışarı çıkar. E, ve içinde, e, salkımın iç sıcaklığının otuz derece tutmasını sağlarlar.
Evet, dikkat edin, salkımın dış sıcaklığı yedi derece altında düşmesi önemlidir. Yani neredeyse yedi dereceye kadar düşer salkım dış kısmı. E, bu sayede arılar e, içtekiler dışarı, dıştakiler içeri olacak şekilde tüm kışı bu şekilde geçirirler. E, yani oldukça dayanıklıdır arılar aslında. Yani biz kışın öleceklerini falan düşünürüz. Ama gerçekten arılar e, çok dirençlidir. Harika canlılardır. Kış salkımı ilk oluştuğunda genellikle kovanın alt bölümlerinde ve çoğunlukla ön tarafa yakın yerlerde oluşur. Dediğim gibi e, kışın alt kısmında, e, yazın ise üst kısma doğru çıkarlar. Ve kışın toprak daha sıcak olur. O yüzden aşağı inmiş olabilirler diye düşünüyorum. E, e, yine salkımın dışındaki arılar, arılarla için, içindeki arılar ısınmak ve beslenmek için zamanla yer değiştirirler. E, çam balı ishale neden olan dekstrin içerdiği için kovanda bırakılmamalı. E, özellikle çam balı yapanlar içeride bal bırakmamaya dikkat etmeli çünkü ishale sebep oluyor. Onun yerine alıp bir şeker verip e, şekeri bala çevirmelerini sağlayabilirsiniz. Çünkü bu daha iyi olur kendileri için. E, her bir koloniye ortalama on beş kilogram bal bırakılmalıdır. E, ve, veya şeker verip de bu, şey, e, bu bal miktarını yakalayabilirsiniz. E, bu sizin bileceğiniz bir iş. Polen de olmalı. Poleni genelde bırakamıyoruz. E, ilkbahardan kalanlar genelde oluyor. E, şekere dayalı bir besin depolanması sağlamalı. Çünkü bala göre şekerden elde edilen balla beslenen arıların bağırsaklarına daha az madde, daha az atık madde birikmektedir. E, varroa ve nosemaya karşı ilaçlama yapılmış olmalı. Su basmasına karşı kovanlar sehpa, sehpalar almalı. E, bunlar da böyle bazı küçük ayrıntılarımız. E, kovandaki çerçeveler düzenleri fazla petekler almalı. Boş petek bırakılmamalı çünkü güveler o peteklere zarar verir. Aynı zamanda nemlenirler ve nemlenince de küflenirler. O yüzden e, çok fazla gereksiz petek bırakmamalıyız kovan içinde. E, tabi yapabiliyorsanız arılarınızı e, bölgelere taşıyabilirsiniz. Ama dediğim gibi arılar fazlasıyla dayanıklıdır. E, bence yapacağınız iyi iş arıların oraya adapte olmasını sağlamaktır. Yani bırakın orada kalsınlar e, ve oraya adapte olmaya çalışsınlar. Çünkü, çünkü kış ve yaz yer değiştirmek sizin için zahmetli olabilir. Ama onlar adaptasyon sağlarlarsa bu sizin için çok daha kolay olur. Petekler tamamen balla dolup olmayıp, e, petekler tamamen balla dolu olmayıp alt yerlerindeki gözler boş olmalıdır. Arılar bal dolu gözlerin üzerinde değil, balla dolu kısmın hemen altındaki boş gözler üzerinde salkım kurarlar. Kışı ağır geçen yerlerde kovanlar çeşitli maddelerle sarılabilir. E, mesela yağmur yağmasını engellemek için, e, yağmurun ıslaklığını içeri gitmesini engellemek için üzerine bir, e, bir şeyler örtebilirsiniz. Çünkü ben bunu yapıyorum, siz de yapın bence. E, boş petekler depolanmalı çünkü mum güvesine karşı e, çok önemlidir. Eğer depolamazsanız büyük mum güvesi buna zarar verebilir. Havalandırmalar da e, gerekli. Havalandırmaların da sağlanması gerekir. E, zaten bunlar hep yaptığımız şeyler. E, peki kışın e, kovanın deliği açık mı kalmalı, kapalı mı kalmalı? E, açık kalması bence daha iyidir. E, çünkü siz açık bıraktınız diye kış, kışın arılar dışarı çıkmaz. Çünkü hava soğuk olunca kapıyı açıkta bıraksanız, kapalı da bıraksanız o arılar içeride kalmayı tercih eder. O yüzden açık bırakmak her zaman bence daha mantıklıdır. Hem bu sayede e, uygun e, şartlar olduğunda te- tekrardan çıkıp dışarıda e, tekrar çıkıp dışarıda işlerini e, halledebilirler. Yani o yüzden kışın kapatmayın deliği e, ama daraltabilirsiniz.